En çok yirmi otuzlu yaşlarda gördüm yani sara krizi geçireni.
Her yaşta görülebileceğini düşünüyorum. Dünyada da altmış beş milyon insan bu hastalığı yaşıyormuş. Sürekli kullanılan ilaçlarla tedavisi de mümkün diye biliyorum. Ama tabii bilinç çok önemli bir şey. Bilinçlenmemiz gerekiyor.
Vallahi benim gördüğüm kadarıyla yirmi beş kırk beş yaş arasında daha fazla gördüğümü inanıyorum. Çünkü buralarda bazı yığılan insanları görüyoruz.
Benim tanık olduklarım on beş otuz yaş grubu arasındaydı.
yirmi beş otuz yaş arası, yaşları arasında daha çok görülür.
Çok yaşlı insanda duymadım, evet ya. Yok, hep genç insanlarda duydum bu tarz şeyler ama hep saklanan bir konu bu. Saklandığı için de zaten sorun büyüyor ya bizde.
Epilepsi her yaş grubunda karşımıza çıkabilir. Bir birey doğduğu andan öldüğü ana kadar epilepsi hastası olabilir. En sık karşılaşıldığı yaş gruplarını tanımlamak istersek hayatın ilk yirmi yılı epilepsinin en sık görüldüğü dönemdir. Ama şimdi ömür uzadıkça ikinci bir dönem daha var. Epilepsinin sıkça karşımıza çıktığı. O da altmış altmış beş yaş üstüdür. İkinci bir yükseliş yapar. Özellikle bu beyin damar hastalıklarının artışıyla ilişkili olarak.